Kemofosforilasyonda yine bir enerji kaynağım var. Bu seferki enerji kimyasal enerji. Peki enerji kaynağı ne demek? Aynı zamanda
Elektron kaynağı.
elektron kaynağı demek. Elektron kaynağım varsa elektronlar muhakkak ne yapılıyordur?
Aktarılıyor.
Evet, fırlatılıyordur. Benden sana, senden ötekine geçerken aradaki enerjiyi kullanacağım.
Kullanıyorum.
Peki elektronlar fırlatılıyorsa o halde bir sisteme ihtiyaç duyarım. Elektronların fırlatılması için. Sistemimin adı ETS.
Yine aynı.
Yani kemofosforilasyonda ETS var mıdır? Evet.
Vardır.
Oksidatif fosforilasyonda ETS vardır.
Vardır.
Fotofosforilasyonda ETS vardır.
Vardır.
Sisteme ihtiyaç duyuyorum. ETS diyorum. Elektron taşıma sistemi diyorum bu sisteme de.
Taşıma sistemi.
Peki, o zaman toparlıyorum. Bir enerji kaynağım olmalı. Enerji kaynağı demek eşittir elektron kaynağı.
Elektron kaynağı.
Elektron kaynağı varsa elektronlar muhakkak ne yapılıyordur?
Fırlatılıyordur.
Fırlatılıyordur. Peki elektronlar fırlatılıyorsa aradan bana bir enerji açığa çıkıyordur. Ben bunu kullanacağım. Elektronların gitgide enerjisi azalır.
Azalır.
Peki oksijenli solunumda hangi fosforilasyonu gerçekleştiririm?
Oksidatif.
Oksidatif. Evet. Fosforilasyon. Peki oksijenli solunumda enerji kaynağımın adı? Besinden elde edeceğim. Kimyasal
Bağ enerjisi.
Bağ enerjisi.
bağ enerjisi. Peki fotosentezde? Fotosentezde hangi enerji?
Işık.
Işık enerjisi. Peki fosforilasyonumun adı?
Fotofosforilasyon.
Fotofosforilasyon. Kemosentezde enerji kaynağım kimyasal enerji.
Kimyasal enerji.
Ki gelişmiş yapılı canlılar kesinlikle kimyasal enerji kullanmazlar.
Yani enerji onun.
Çünkü ben bir insan olarak doğada var olan en gelişmiş canlıyım. Peki bu en gelişmiş canlı olarak hani elimizde eğer yeterli maddi imkanımız da varsa kimyasala mı doğala mı yöneliriz?
Doğala.
Doğala yöneliriz.
Doğala yöneliriz. O zaman kimyasal enerjiyi kullanan canlılar muhakkak basit yani ilkel canlılar olmalı. Dolayısıyla da prokaryotlarda olur sadece kemosentez. Ve kemosentezde gerçekleşen fosforilasyona da Kemofosforilasyon diyorum. Prokaryot ne demek? İlkel demek. Peki tüm canlılarda gerçekleşen o fosforilasyona Fosforilasyon denir.
Substrat düzeyinde.
Fosforilasyonlarımız da bu kadar. Geçiyoruz.